Şu kuş yavrusuna bir bakın. Aciz, çaresiz, aç bir şekilde bir yumurtanın içinden çıkıp hiç bilmediği bir aleme gözlerini açıyor. Ve ilk gördüğü şey daha o dünyaya gelmeden yuvasının hazırlanmış olduğu ve kendi rızkını bulamayacak bir durumda olduğu halde hiç ummadığı bir şekilde ona şefkat eden ve onu koruyan ve ilk defa gördüğü muhafızlarla karşılaşıyor. Ve o şefkatli muhafızlar rızkını onun ayağına getiriyor. Peki sizce baştan sona binlerce mucizevi olay içinde barındıran bu hadiseler tesadüfen olabilir mi? Elbette olamaz dediğinizi işitir gibiyim. İşte biz bu yüzden Rahman ve Rahim olan Allah'ın varlığına iman ediyoruz. Biliyoruz ki bu görünen şefkat ve merhamet Rabbimizin tecellisidir. Elhamdülillah.